Merhaba Yengeç Burcu. 20-26 Ekim arası haftalık tarot yorumunuza hoş geldiniz arkadaşlar. Evet. Bir şeylerin dönüştüğü bir süreçtesiniz. Yakın geçmişte hakikaten gücünüzü kullanmak, kuşanmak zorunda kalmış olabilirsiniz belli bir mesele konusunda. Yani bir kişiyle olan ilişkiniz de olabilir bu ya da ilişkilenme stilinizle ilgili olabilir. Ya da bir iş işte ya da aileyle ilgili bir mesele ise de bu sevgiyle ilgili tarafları var. Birlikteliklerle ilgili tarafları var. Hani union dediğimiz ya da takım çalışması dediğimiz meselelerle ilgili bir konu gibi görünüyor ve burada hakikaten kuvvetli davranmanız gerekmiş olabilir. Yani içinizde bir şeyleri kontrol etmek zorunda kalmış olabilirsiniz. Yorulmuşsunuz. Fakat artık hani bu süreç dönüşüyor. Yani bu yorgunluk, bu bitaplık, bu tükenmişlik süreci bir son değil. Artık buradan sonrası aydınlık gibi bir enerji var. Çünkü yakın gelecekte de kupa ikilisi enerjisi hakim görünüyor. Dediğim gibi yani yakın geçmişte şunu yapmamışsınız siz arkadaşlar. Şimdi güç kartı, güç kartının açılımına da kupa dörtlüsü ters geldi. Yani ben daha fazlasını almayayım deyip bir şeylerden kaçmamışsınız. Bir şeylere sırtınızı dönmemişsiniz. Aksine bence dediğim gibi yani hani o bağımlılıklara sarılmak ya da o bağımlılıkları beslemek yerine o bağımlılıkları kontrol etmek için ya da işte belki bazı alışkanlıklarınız varsa size sağlıklı gelmeyen ve ilişkilerinizi, iş projelerinizi, ailevi birliklerinizi yanlış, negatif yönde etkileyen oralara dair güç göstermeniz gerekmiş olabilir. Yani yorulmuşsunuz çok net bir şekilde ve öyle bir süreç ki 20-26 Ekim arası belki daha fazla bu yorgunluğu hissedeceğiniz, işte o kalbinizdeki hassasiyeti, tükenmişliği çok net bir şekilde hissedeceğiniz, o ağırlığı tekrar belki kalbinizde bulacağınız bir süreç olabilir. Fakat bu negatif bir durum değil. Yani bunun yaşanıp temizlenmesi, sisteminizden çıkması gerekiyor ki sağlıklı ilişkilere, sağlıklı birliklere, sağlıklı takım çalışmalarına doğru harekete geçebilin. Çünkü dediğim gibi buradan sonrası aydınlık gibi görünüyor. Belki yaşanacak olan yeni ay size burada nerelerden kırıldığınızı, işte nerelerin, nelerin sizi çok incittiğini biraz daha gösterecek ve oralarda size farkındalıklar kazandıracak olabilir ki siz buradan iyileşebilin ya da o yaralı yönlerinizi iyice hissedin ki oraları şifalandırabilin arkadaşlar. Çünkü yol gösterici kart olarak da keşif kartı geldi.
Ve bu da Merkür destesinden 9. kart, Yay burcunu anlatan bir kart. Yani optimizmi ve macerayı anlatan bir kart. Dediğim gibi kalbinizde nerelerde kırıldı, incindi ve yani yaralandıysanız ve neler için çok mücadele verdi, çaba sarf ettiyseniz artık hani bu konularla ilgili o yaraları çok net artık hani göreceğiniz bir süreç, keşfedeceğiniz bir süreç olduğunu düşünüyorum ben. Ve bu keşif süreci size aslında iyi gelecek bir süreç. Yani belki o ağrıları tekrardan hissedeceksiniz. Hissetmek istemeseniz bile. Fakat hani kendi içinizde bu yaraları hissederken kendi içinizde bir şeyleri yeniden belki keşfedeceksiniz diye düşünüyorum ben. Sanki böyle hayata dair bilginizi, deneyiminizi genişleten bir farkındalık olacak bu. Ve en önemlisi de kendinize olan, kendi deneyimlerinize olan farkındalığınızı arttıracak bir bakış açısına geçmenize vesile olacak ve hani her işte bir hayır vardır. Demek ki bunu da yaşamam gerekiyormuş diyebilecek mentaliteye geçeceğinizi düşünüyorum. Tabii bunun yanı sıra keşif kartının hakikaten şöyle anlamları da vardır. Yani yurt dışından sevdiğiniz birinden ya da işte yurt dışından birileriyle kontağa geçmek, onlardan mesajlar almak ya da yeni bir dil öğrenmek ya da işte bir uzun bir seyahat planlamak ya da yeni bir yaşam felsefesi ya da bakış açısı keşfetmek ya da yeni kendiniz için uygun bir mentor bulmak, bir guru bulmak gibi anlamları da vardır. Yani diyorum ya hani bir keşif, yani sanki kendi içinizde yeni bir gezegenin bakış açısının, yaşam biçiminin de keşfi mevzu bahis olabilir burada. Bu yaşanan deneyimleri bir kez daha hissetmek ya da yarattığı hasarları bir kez daha deneyimlemek, bu sefer farklı bir perspektiften, şu an bulunduğunuz noktada size biraz daha böyle sizi güçlendirecek olabilir. Şöyle söyleyeyim, yani yol gösterici ruh hayvanı olarak da aslan kartı geldi. Fakat ters geldi. Bu biraz sizi böyle hani yalnızlaşmaya, geri çekilmeye, fazla ciddiyete de itebilir bu süreç. Yani 20-26 Ekim arasındaki zaman zarfında evet, yani biraz ciddileşebilirsiniz. Çünkü çok fazla duygusal yoğunluk mevzu bahis gibi görünüyor burada. Fakat ya burada hani böyle ne derler? Self mastery dediğimiz, yani özünüzdeki olduğunuz kişi, karakteriniz, yaşadığınız şeylerden çıkarttığınız dersler, dediğim gibi ağrılarınıza, sancılarınıza, yaşamınızdaki negatif deneyimlere daha bütünlüklü bir yerden, daha kontrollü bir yerden bakabilme kabiliyetine, artık hünerine eriştiğiniz, yaralarınızı, sancılarınızı gördüğünüz ve oraları iyileştirerek devam etmenize vesile olacak bir hafta gibi görünüyor. Burada şey çok önemli.
Şimdi aslan kartı geldiği için söylüyorum. Burada yakın dostluklar sizin için önemli olabilir. Değer verdiğiniz insanlarla temasa geçmek, duygularınızı açmak, paylaşmak, güvendiğiniz insanlarla kalbinizi paylaşmak sizi daha da güçlü kılacaktır. Fakat eğer isterseniz, diyorum ya, eğer isterseniz istediğiniz o işte o öz farkındalık ve öz güçlenme süreci sizin elinizin altında. Sadece dediğim gibi bunun için bu keşfi hissetmek ve bu keşfi yapmak için bakış açınızı dönüştürmeniz gerekiyor olabilir. Biraz daha belki hani manevi bir büyüme var burada. Manevi bir dönüşüm var. Eminim yani yengeçler şimdi şey diyor, bıktık artık. Hani hep çünkü böyle dönüşüm, işte tamamlanma, ders alma gibi enerjiler geliyor yengeçlere. Yeter artık diyor olabilirsiniz. Fakat hayat böyle bir yer arkadaşlar. Yani hepimiz için, hepimiz istemediğimiz döngülerden geçiyoruz. Tekamülümüzün bir parçası. Belki biraz daha dediğim gibi hani bu sürece güvenli bir yerden bakmak. Her işte bir hayır vardır mentalitesini biraz daha ete kemiğe büründürmek size daha farkındalıklı, daha sağlıklı bir yol gösterici olacak diye düşünüyorum. Biraz daha sabırlı ilerlemek gerekiyor. Fazla, yani dediğim gibi kalbinizi doğru insanlara açarak bu süreci ve bu öz keşfi daha bütünlüklü bir yerden, daha optimist bir yerden, hani bir macera gibi görebilirsiniz aslında. Yani bazen, değil mi? Hani bir puzzle'ı çözüyor gibi de yaklaşmak, kendinizle ilgili bir puzzle'ı artık tamamlıyor gibi de yaklaşmak burada size güzel enerjiler getirebilir sevgili Yengeç Burcu. Bir tane de içinizdeki çocuk için kart çekelim. Bir mektup yaz. İçindeki çocuğa bir mektup yaz diyor. Dediğim gibi yani biraz böyle yıpranmış, tükenmiş hissettiğiniz çok belli ve bir türlü hani yeni başlangıçlara doğru ilerleyemiyor gibisiniz. Olabilir. Fakat burada o yeni başlangıçlara gidebilmek için ve sağlıklı ilişkiler, sağlıklı birliktelikler, sağlıklı işbirlikleri içerisinde olabilmek için kendinizle ilgili keşfetmeniz gereken bir şeyler var gibi görünüyor. Bu konuda dediğim gibi arkadaşlıklar, bir guru, yeni bir yaşam felsefesi işte ya da bir yerlere gitmek, hafif seyahate çıkmak sizin için faydalı olabilir. Çok ciddiyet, yani çok böyle anlıyorum tükenmişlik var ama aşırı ciddiyetle ya da geri çekilerek kendinizi yalnızlaştırarak çözeceğiniz bir süreç değil. Aksine kendinizi kalbinizi açarak, dolaşıma sokarak, paylaşarak daha aydınlıklı bir dönemeçi deneyimleyebileceğinizi düşünüyorum ben burada. Oralara meyledin, oralara eğilin derim sevgili Yengeç Burcu. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.